Abi bak beni ikna etmeye çalışma ne olur, ben kararımı çoktan verdim ya. Ben artık ülkeden kurtulmak istiyorum abi. Ya ben huzura kavuşmak istiyorum ya. Ülkede zaten iyi giden hiçbir şey yok. Ülkede zaten iyiye giden hiçbir şey yok. Bir de üstüne sevdiğim kız bana abi dedi abi ya. Abi ne abi ya?
Kanka bak aceleyle karar verme. Bir sakin ol ya. Her şey çok güzel olacak, merak etme. Biraz sabır. Sen şimdi bir televizyon aç. Oradan bir müzik dinle. Bak müzik her şeyin ilacıdır. Mutlaka iyi gelecek. Sen bir rahatla.
Ha.
Sakin kafayla bunu tekrar konuşalım, tamam mı?
Ha, öyle mi diyorsun abi? Yani müzik iyi gelir diyorsun abi.
Tabii ya. Müzik ruhun gıdasıdır dostum. Aç oradan bir Sezen Aksu, ne bileyim Tarkan falan aç.
Tamam. Tamam abi, bir deneyeyim ya. Sağ ol abi, bir deneyeyim.
Ha şöyle.
Nereden nereye, nereden nereye geldi Türkiye? Nereden nereye, nereden nereye geldi Türkiye?
Bu ne lan?
Erzincan'a girdim, ne güzel bağlar. Erzincan'a girdim, ne güzel bağlar. Hep beraber.
Alo kanka, ne yaptın? İyi geldi mi şarkı? Kanka? Kanka? Cevap versene oğlum, neredesin? Müzik iyi geldi tabii. Beni falan unuttun değil mi? O ses ne ya? Birini mi boğazlıyorlar? Biri lavaboda gırtlağını mı temizliyor? Kusuyor mu? Ne yapıyor? Alo kanka, o ses ne?